Ediyorum. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması, Derneği çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Okulu çelenginin sunulması.
Polis Teşkilatı'nın 178'inci kuruluş yıl dönümünün tüm teşkilatımıza kutlu olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Dün olduğu gibi bugün de polisimiz Elazığ halkımızın ve ülkemiz vatandaşlarının 24 saat hizmetindedir. Aynı şevk ve azimle çalışmaya devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Birinci önceliğimiz halkla ilişkilere daha iyi önem vermemiz. Bu nedenle gerek eğitim faaliyetlerimiz, okullarda trafik, bunun yanında siberay ve narko suçlarla ilgili eğitimlerimiz yine aynı şekilde devam edecektir. Ve dışarıda ekiplerde çalışan, içeride çalışan polislerimiz de aynı şevk ve azimle halkımıza hizmet etmeye devam edecektir.
Bizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşuna.